Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte cap canlı klan savaşları yapacağız arkadaşlar. Klanımızın on bir serisi bulunmakta ve bu serinin bozulmasını istemiyoruz açıkçası. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Şöyle gösterelim, klanımıza girelim. Ee, şuradan göstereyim arkadaşlar. on bir savaşlık bir seri, gayet güzel. Herkesin eline emeğine sağlık diyorum. Savaş günlüğümüze geçelim. Klasiğe bastık. Görmüş olduğunuz gibi son on bir savaşımızın galibiyeti bu şekilde. Hatta aşağı inelim. Evet, Saigon'da var. En son otuz iki gün önce yenilmişiz. Yani bir aydır yenilmiyoruz ve aktif olarak da savaş yapmaktayız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdiki klan savaşımıza geçelim. Şimdiki klan savaştaki durumu da söyleyelim. otuz dokuz savaş yapmışız, yetmiş sekiz yıldız. Rakibimiz otuz iki savaş yapmış, kırk sekiz yıldız. Gayet avantajlı duruyoruz baktığımız etapta. Bir üçlükte patlatırsak oh tadından yenmez. Arkadaşlar rakibin onuncusuna işaret koymuştum. Şöyle yukarı tarafa doğru geliyorum. Düzeni gösteriyorum sizlere. Bu köy belediye binası merkezde bir köy. Buraya Pekka Titan yapacağız süper okçulu bir şekilde. Ve süper okçuları nerede düşürebiliriz? Bunun incelemesini sağlamaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, şu sol taraftan girdiğimiz etapta Kaya Saçar'la İnşaatçı Kulübesi'nin arası benim hoşuma gitti. Bu bölümde belki bir tane zehir kulesine de dondurma atabilirim. Çok emin değilim. Bu taraftan giriş sağlayacağım. Buradaki girişten sonra da temizliğimizin durumuna göre devam edeceğiz. Bu doğrultuda soldaki e, kara büyü fabrikasının oradan Zeppelin koruyucu yapacağız. Şöyle gelelim arkadaşlar. Saldır dedim. Kombinasyonumuz bu şekilde. Her şeyimiz hazır. Saldırı butonuna basıyorum. Sol tarafa gelelim. Ee, buradan şöyle bir Zeppelin peşine koruyucu iki balon attım ve koruyucu özelliğini bastım. Şurayı hemen bir donduralım. Şu bölümde bir görünmezlik, klon, öfke attım ve bir görünmezlik daha. bir, iki, üç, dört diyorum. Bir görünmezlik daha atıyorum. iki, üç, dört dedim. Bir görünmezlik daha. bir, iki, üç, dört diyorum. Bir görünmezlik daha atıyorum. Oradan kaya saçar monolit zehir kulesi alınması gerekiyor. Barbar kralı salın abi ya. Monoliti almamız gerekiyordu bizim orada. Monoliti indiremedik. Monolit inmedi. Tamam, artık bu taraftan girişimizi yapacağız. Anam. Şuradan girelim ya. Şuradan girelim arkadaşlar. Koruyucu da buzul morsu da hayatta kalsın. Bu amaçla bu taraftan girdim. Bir anda yetiştik gerçekten. Şöyle de bir destek atalım. Şifacılarımızı da şuradan yollayalım. Güdümlü testi de yapalım. Evet, orada orada birleşti.
Evet, güzel bir şekilde devam ederken şimdi iç kısma doğru yavaştan yönelmek istiyorum. İç kısmın olduğu noktaya doğru da kraliyetimi gönderirsem şu an için birazcık erken olur. Ee, Barbar Kral özelliğini basalım. Oradan devam edelim abi. Bir süper duvar kırıcıyı şuradan attım. Bir süper duvar kırıcı daha iç kısma doğru yönlendiriyorum. Ve merkezdeki tekli cehennem kulesine doğru kraliyeti sokma çabam vardı ama kraliçe oraya girdi. Güzel. Barbar Kral birazcık önden gidiyor. Şöyle bir destek atalım. Kelle avcısı desteği. Kraliçemiz de merkezi temizledik. Güzel. Kraliyet çok çok önden gitmeye başladı ama ordu da inşallah yetişecek. Allah izin verirse. Dış taraftan şöyle bir büyücü bırakalım. Köşe tarafları da temizlemeye devam ediyorum. Süper duvar kırıcılarımızın şu an için kullanılacak pek bir bölümü bulunmamakta arkadaşlar. Bu doğrultuda şuradan bir bebek ejder atıp diğerini bekliyorum abi. Üst tarafta zaten kaya saçar falan var. Süre anlamında gayet güzeliz. Kelle avcımızı kullanabileceğimiz bir yer yok. O yüzden şu klan kalesine doğru yönlendirdim. Kraliyetin özelliği kullanıldı. Anka kuşu hala etrafında. Ee, şuradan yavaş yavaş süper duvar kırıcılarımızla bölümü kesiyoruz. Şimdi burada bir monolit var gördüğünüz üzere. Monolit bize birazcık problem yaratacak gibi duruyor. Oraya bizim kraliçemizi sokabilmemiz lazım ama kraliçenin de özelliği yok. O da bir sıkıntıdır. Şöyle bir büyücü bıraktım. Bir süper duvar kırıcı daha attım. Şimdi bize orada monolit haşlıyor gördüğünüz üzere. Kraliçenin acilen monolite dönmesi gerekiyor arkadaşlar. Ee, buzul morsu şu an ölmek üzere. Buzul morsu yap güzelliğini. Yap şu güzelliğini, öldün. Allah rahmet eylesin. yüzde seksen yedide kaldık. Bu taraftan direkt girmek istememin sebebi kartal ve monoliti almak da ama koruyucuyu hayatta tutmak için sol taraftan girdim. En sona monolit ulaşamayınca eritti bizi. Direkt kraliyeti o tarafa yönlendirebilseydim belki daha güzel olurdu ama üç yıldız alamadık. Şimdi bir sonraki klan savaşımıza geçelim. Şimdi normalde otuz yediye saldıracaktım fakat daha üstlere saldıralım dedim ve rakibin üçüncüsünü gördüm. Üçüncüsünün düzenini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Böyle bir düzen var. Açıkçası belediye binasının orayı alabilirim. Ama sol tarafta iki kaya saçar, bir tekli cehennem, monolit, X yayları falan çok çok hoşuma gitti. Ve dedim ki Burak, koruyucu özelliği olmadan bu bölümü temizleyebilirsek, koruyucu özelliğini saklarsak ordu için güzel bir sonuç elde edebiliriz dedim. O yüzden bir ufak riske girip dört tane balonu önden tanklatıp Zeppelin'le tam kaya saçarın oralara düşürmeye çalışacağım. Birazcık zor gibi duruyor açıkçası. Güdümlü falan çıkabilir. En kötü çıkarsa da oradan kaya saçar tekli cehennemi almaya çalışacağız. Tabii ki burada dev bombaların falan da önemi var. Evet arkadaşlar, şöyle şu e, saldırı butonuna basalım. Her şeyimiz zaten hali hazırda var. Birazcık alttan da alacağım çünkü kaya saçarın oradaki boşluklar da beni korkuttu. İksir deposunun oraya indirmeye çalışalım. Yani şu alttan altın toplayıcının oradan gönderip e, çaprazlı sokmaya çalışalım. Daha garanti olur arkadaşlar. Şuradan başlıyorum savaşıma. Şöyle gönderdim ve Zeppelin'i bıraktım.
Zeppelin'i güzel. Güzel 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 ulaştırdık. Şöyle bir görünmezlik. Hemen klonlar şurada. Öfke şurada. Ve bir görünmezlik daha. bir, iki, üç, dört dedim. bir, iki, üç, dört dedim. bir, iki, üç, dört dedim. Şu monolitle kaya saçar insin abi. Titan geldi bak. Allah'tan klan kalesi önceden çıkmamıştı. Bizi orada eritecek. Tamam, bir tane kaya saçarı alamadık. Artık ona da yapacak bir şey yok. Şuradan bir kraliçemizi salalım. Kraliçemizde bir başlangıç olsun. Şuradan da Titan attım. Titan rakip Titan'a karşı gelsin istedim arkadaşlar. Evet, orada onların kapışmasını izliyoruz. Kraliçe de döndü. Buradan bir temizlik yapacağız. Güzel. Yavaştan şu bölüme doğru kayacağız. Buz golemi de hızlıca alalım. Sonra şuradan bir barbar kral atsam sola kayacak diye korkuyorum ha. İçim gidiyor. Şöyle attım daha garanti olsun diye koruyucuyu bıraktım. Ee, buz golemi henüz yollamadım. Şuradan bir sinsiyle kesim yapalım. Şuradan buz golem atalım. Bebek ejderi gönderelim ve şu iç kısma doğru bir süper duvar kırıcı atıyorum. Evet, duvar kırıcımız patladı. Erkenden patladı ama yine de bir bölümü açtık abicim. Oradan ordunun iç kısma doğru girişini sağladık. Hayırlı olsun. Sağ taraftan da kraliyette bir kesim işlemi yapalım. Orada bir e, duvar açıldı. Tamam, güzel. Pekka'nın bir tanesi girdi. Kraliyetin birlikte temizliğiyle iç kısma doğru yöneliriz. Barbar Kral girdi. Şuralara büyücü atalım. Barbar Kralımızın özelliğini basalım ve birazdan da bir koruyucu özelliği basacağım. Şu bölümde bir koruyucu özelliğini bastım. Merkezde kraliçe ile alacağımızı düşünüyorum açıkçası. Şu arkadan tamam, orada o tarafı temizliyor abi. Bir dondurmamız var. Şöyle bir süper duvar kırıcı attım. Kraliçe de belediyeye destek veriyor. Dondurmayı henüz yollamadım. Belediye indi. Barbar Kral gelecek. Rakip Barbar Kral. Orada bir kraliçe özelliğiyle onu keselim. Arkadan e, Sinsi Goblin desteği attım. Kelle avcılarım henüz duruyor. Kraliyet şampiyonumuzun özelliği basıldı. Anka kuşumuz var. Şu bölümü de dondurdum. Sırf kraliçeyi hayatta tutmak istediğim için dondurmuştum ama kraliçeyi de kaybettik. Şimdi bir süper duvar kırıcı gönderiyorum. İstediğim duvara gelmedi. kırk saniyemiz var. Kraliyet şampiyonumuz ve kraliçemiz öldüğü için arka tarafa hasar bırakacak pek de bir askerimiz kalmadı. Bu doğrultuda şu an üç yıldızı alamayacağız diye düşünüyorum. Ee, yine yüksek bir yüzdemiz oldu ama Pekka'lar dış tarafta üç yıldız gelmiyor arkadaşlar. Üzgünüm. Şöyle kellelerle de destek atayım dedim. yirmi bir saniyemiz kaldı. Barbar Kral güzel tanklıyor ediyor. Ee, Pekka'larımız geldi. Şuradan bir süper duvar kırıcı attım artık o tarafa doğru gitsin diye. Ama o da yolda giderken patladı. Yani acele etmem gerekiyordu. Acelenin sonucunda da böyle oldu. yüzde doksan iki aldım. Buradan da üç yıldız çıkartamadım. Ee, üzgünüm. Aslında çok da güzel girmiştim. Çok güzel temizlik yapmıştım ama belediyenin orada birazcık kraliçe sola kaydı. Tek kaldı. Kraliyet erken öldü. Abi kraliyeti en sona kadar saklamam gerekiyor aslında ama Yani en sona kadar saklayınca da çok fazla süreden patlıyoruz ya da askerler mesela sağ tarafa kayacaktı. Onları da hesaplamaya çalışıyorum. Başaramadık, olmadı ama güzel savaşlar çıkardığımızı düşünüyorum. Şu an seksen bire kırk sekiz sonuç arkadaşlar. Ben bu savaşı kazanacağımızı düşünüyorum. Rakibin skorlarına baktığımızda boş köy çok bırakmış mı? Evet, boş köylerimiz var. Genellikle iki yıldız ya da tek yıldız aldıkları yerlere saldırmışlar. Ee, boş köylerimiz var. Onlar da savaşını yaptıktan sonra skor daha belirleyici olacaktır. Şöyle bir bakalım. Şampiyon bir ligindelermiş onlar da. Ee, onlar da Efsane Ligi'nde kupa kasan bir klan gibi duruyor. Bakalım sonuç ne olacak? İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.